Bir varmış bir yokmuş. Avustralya'nın yemyeşil okaliptus ormanlarının derinliklerinde devasa ağaçların gökyüzüne kadar yükseldiği büyülü bir yer varmış. Burada yapraklardan yayılan hafif nane kokusu rüzgarla birlikte yayılır, kuşların cıvıltıları ve ağaçların sesleri eşlik edermiş. Güneş ışığı yaprakların arasından süzülerek ormana altın renkli parıltılar saçarmış. Bu orman sessizliği ve doğanın derin huzurunu hissettiren bir cennet gibiymiş. Burada her şey yavaş ve dingin akarmış. Yemyeşil okaliptus ormanlarında çok çeşitli hayvanlar yaşarmış. Bunların başında koalalar gelirmiş. Okaliptus yaprakları onlar için hem yuva hem de yiyecek kaynağıymış. Bu ormanda yaşayan tüm egzotik hayvanlar birbirleriyle mükemmel bir denge içinde yaşarlarmış. Ancak bir araya gelip birlikte pek oyun oynayamazlarmış. Hatta bu nedenle bazı hayvanların yalnız hissettiği bile olurmuş. Bunun nedeni ormandaki hayvanların uyku saatleriymiş. Ormandaki her hayvanın farklı bir uyku saati ve düzeni varmış. Ormanın en uykucusu minik koalaymış. Her gün neredeyse 22 saat uyuyan bu uykucu minik, günden kalan 2 saatte ise yemek yediği için tüm oyunları kaçırırmış. Ancak bu minik uykucu aynı zamanda ormanın en huzurlu, en sakin hayvanıymış. Adı Kuki olan bu minik uykucu koala çevresine huzur ve sakinlik saçıyormuş. Yerinde hiç duramayan ve zıp zıp zıplayan kanguru, bir o yana bir bu yana koşturan Tazmanya canavarı, yer altını oyarak sürekli kazı yapan vombatlar onu gördüklerinde hep merak ederler, nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun diye sorarlarmış. Kuki gülümseyerek, ben huzurumu ve gücümü uykudan alıyorum. Uyku bana güç verir. Rüyalarımda gezdiğim diyarlar beni huzurlu kılar dermiş. Kuki oyunları kaçırdığı için hiç rahatsız değilmiş. Çünkü uyumayı çok seviyormuş. Gün içinde sakin sakin ağaçlarda tırmanır, yapraklarını yer ve sonra en sevdiği şey olan uzun uykusuna dalarmış. Her uyandığında ise çevresindeki güzellikleri daha net görür, okaliptus yapraklarının kokusunu daha derin hisseder, ağaçların hışırtısını daha sakin şekilde dinlermiş.
Bir gün ormandaki diğer hayvanlar bir araya gelip Cookie'ye sormuşlar. Bu kadar çok uyumanın sırrı nedir? Nasıl bu kadar huzurlu olabiliyorsun? Kuki dalların arasında esen hafif rüzgarla birlikte gözlerini hafifçe kapatmış ve tatlı sesiyle konuşmaya başlamış. Uyku bana sadece dinlenmek için değil, doğayı daha iyi hissetmek için de bir fırsat verir. Her sabah yeni bir enerjiyle uyanırım. Rüyalarımda ise en güzel okaliptus ağaçları arasında uçarım. Ne kadar çok uyursam o kadar huzurlu olurum. Uyandığımda ise dünya daha parlak, hayat daha güzel gelir. Artık tüm hayvanlar Cookie'nin neden bu kadar huzurlu olduğunu anlamaya başlamışlar. Uyku sayesinde Kuki doğanın her sesini, her kokusunu daha derinden hissediyor, dünyaya daha parlak bir pencereden bakıyormuş. Oyunları kaçırsa bile Kuki her uyandığında kendini tazelenmiş, enerjik ve mutlu hissediyormuş. Cookie'nin uykuya verdiği önemi anladıktan sonra hayvanlar uyandıkları zaman birbirlerini bulmanın yollarını keşfetmişler. Kimi sabah, kimi öğleden sonra buluşarak kısa ama eğlenceli oyunlar oynamaya başlamışlar. Her biri uyku düzenlerine saygı duyarak dinlendiklerinde daha neşeli ve enerjik olduklarını fark etmişler. Böylece yalnızlıkları sona ermiş ve birlikte geçirdikleri zaman daha da kıymetli olmuş. Cookie'nin huzuru tüm ormana yayılmış. Masal da burada bitmiş.